Önemli. Amerika ittifak e, müttefikimiz.
Evet.
Öyle diyoruz. Tabii sahada başka şeyler de konuşuluyor. Çoğu zaman karşımızda da A B D oluyor. Ama e, Başkan Erdoğan'ın bu mesajları önemli. Nasıl yankılanacağını, nasıl değerlen, e, değerleneceğini önümüzdeki günler gösterecek. Nasıl başlamak istersin?
Evet, yani dediğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri ile NATO içerisinde bin dokuz yüz kırk dokuzdan itibaren, hatta daha da kırk yediden itibaren e, askeri anlamda, siyasi anlamda, ekonomik anlamda, birçok anlamda e, ilişkilerimizin e, böyle e, bazen zikzaklarla da geçse, evet, stratejik bir ortak aslında NATO bünyesinde yer alan e, iki önemli devlet. E, ve ayrıca NATO'nun en önemli askeri e, kanadını oluşturan iki ülke. Dikkat edersiniz şimdi Trump yirmi Ocak'ta yönetimi devraldıktan bu yana e, hakkında konuşma yapmadığı, yani demeç vermediği bir e, tek ülke Türkiye'ydi. E, Türkiye ilgili herhangi bir konuya değinmedi.
Başkan Erdoğan'dan da dostum diye bahsediyor.
Evet, e, gazetecilerin sorusu üzerine e, Cumhurbaşkanımız hakkında bir takım olumlu ifadeleri var. Türkiye ile ilgili de sadece Suriye konusunda e, onların yıpranmamış bir ordusu var. Suriye meselesini onlara bırakacağım ve onlar halledecek e, mealinde bir açıklaması vardı. Onun dışında Türkiye ile ilgili bir ifadesine e, şey gelmedik, görmedik. Bu telefon görüşmesinde bizim için Amerika Birleşik Devletleri ile bundan sonraki ilişkilerde önemli olan birkaç husus var. Bunlardan birincisi e, Suriye meselesi ki o da gündeme gelmiş. Bu Y P G'nin Suriye'deki oluşum süreci, biliyorsunuz S D G ile bir antlaşmaya gittiler. Burada da Amerika Birleşik Devletleri'nin S D G üzerinde oluşturduğu bir baskının da belli ki etkisi olmuştur. Ve o anlamda e, şey S D G unsurları e, Şam yönetimiyle entegre olma sürecine yönelik bir anlaşma imzaladı. Yani bu kaynaklardan okuduğumuz kadarıyla görüyoruz ki Amerika'nın burada S D G üzerinde oluşturduğu bir baskı var. Suriye meselesi ikili ilişkilerimizde önemli bir mihenk taşı olacaktır. Bu bir. İkincisi bizim e, parasını verdiğimiz ama bir takım CAATSA yaptırımları kapsamında önümüze engel olarak çıkarılan ve programdan çıkarılan bir F otuz beş meselesi var. Bu bizim için çok önemli bir mesele. Belli ki bu da gündeme gelmiş. Hatta bu biraz daha geç çözülecek diye F on altılar tedariki öne çekilmiş. Senato'dan onaylanmış ve şimdi bunun teknik süreci var. Belli ki işte orada e, konuşmada da bu sürecin daha da hızlandırılmasına yönelik e, bir takım e, şeyler, konuşmalar dile getirilmiş. Şimdi baktığımız zaman biz Trump döneminden e, Türkiye açısından şu an gördüğümüz kadarıyla E, olumlu şeyler bekliyoruz. Neden? Çünkü iki lider arasında e, Diyaloğun çok iyi olduğu gözüküyor. Bunu hem Trump kendi ifadelerinde gazetecilere verdiği demeçte ifade ediyor. Hem de e, Sayın Erdoğan ilişkilerin iyi olduğunu söylüyor. Bu bizim için çok iyi. Evet, Amerikan müesses nizamıyla birçok alanda çatıştığımız nokta var ama liderlerin diyaloglarının e, iyi olması, işte F otuz beş meselesi, F on altı meselesi, e, Suriye meselesi konusunda mesafe kat edilebilir. Ama e, burada bir şerh düşmekte fayda var. Trump'ın kişiliğiyle ilgili denge konusunda ciddi sıkıntılar olan bir profili var. Bu anlamda e, süreci bekleyip göreceğiz.